Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar beni oyundan banladı.
Boş verin onu arkadaşlar. Evin içinden geçmişti. Bugün sizlerle beraber yazlık yapımına devam ediyoruz. Bunu Arya'yı da çekecektim aslında ama Arya evimin içinden geçti. Böylece ben de vazgeçtim. Bugün sizlerle beraber yazlığımızın ikinci katını yapacağız.
Arkadaşlar o evi yaptı diye kendini bir şey zannediyor bu.
Vır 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 vır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yazlığı temelini atıyoruz şu an. Şu an yaz, şu an ikinci katın temelini attık.
Arkadaşlar o, vid o videoları beğenmeyin.
Salak salak şeyler diyor arkadaşlar ya.
Sensin salak.
Evimin içinden geçti diye aptal aptal şeyler diyor arkadaşlar, dinlemeyin onu.
Yanlışlıkla kırdım bir şey ki o kadar.
Vır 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 vır. Kendini acınacak duruma düşürmeye çalışıyor arkadaşlar. Boşverin. Bugün yazdığımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu da, bu da full camdan bir yer olacak arkadaşlar, önceki gibi.
Arkadaşlar ilk videomuzda o da benim o da benim yaptığım evimi bozmuştu pandalarla. Evet. Bozmuştu.
İlk yaptığımız video Roblox videosuydu mal.
Sensin mal.
Arkadaşlar boş boş şeyler diyor ya. Neyse.
Sen boş boş şeyler diyorsun. Gıcık.
Salak salak şeyler diyor arkadaşlar. Boş verin onu.
Sensin o dediğin.
Üf, yetti ya.
Kapıyı kapatmakla benden kurtulamazsın Ece.
Bok.
Sensin o.
Sus.
Ama istediğin gibi.
Gıcık ya. Salağın teki ya. Önce evimi mahvetti, şimdi de bana vır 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 de diyor. Salak. Dinlemeyin onu arkadaşlar ya. Salak salak şeyler yani, saçma bir kız işte. Gitti önce evimi mahvetti, şimdi de diyor ki vır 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 abone olmayın, like atmayın, vır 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 vır, salak ya.
Arkadaşlar bir ben evlerinden daha
Sus. Arkadaşlar, arkadaşlar bu yazda bugün bitireceğiz zaten. Sessiz olun ama bitirdiğimizde de ben ona hediye olarak yanında ben Şşş, tamam. Arkadaşlar sessiz olun ama bu villa, bu villa yapımı zaten uzun sürmez. Tamam mı? Ben de onunla barışmak için onu davet edeceğim bitince. Sonra ona bir ev yapacağım. Sonra onu davet edeceğim. Bakalım ne düşünecek. Bebeğim benim ya. Onunla barışacağım, merak etmeyin. Şu an abone olmayan falan diyor da. Bu videodan bu videonun sonunda dediklerine utanacak. Şimdi neyse biz odamızı yapalım da. Bir de bitince buraya bunun altına havuz da yapmayı düşünüyorum. Zaten zaten bunun yapması uzun sürmez. Bak şu an bitiyor hatta. Bitti. Evet, duvarlar şu an bitti arkadaşlar. Son duvarımızı da çektik. Sırada son tavan var. Zor. Şu an böyle bir çatı yapacağız arkadaşlar. Sonra içini dolduracağız bu çatının da tabi.
Şu an çatıyı böyle yaptık. Yaptık. Zort. Arkadaşlar bu arada size Brawl Stars'ta başıma gelen bir olayı anlatayım mı? Şimdi bir adam vardı. Aşamalı oynuyorduk adamla. Adam, adam bana naber yazdı. Sonra ben de, sonra ben de iyiyim sen falan yazdım. Sonra benden özel bilgilerimi aldı, almak istedi. Mesela kaç yaşındasın, neresin falan dedi. Ben şu an on yaşındayım bu arada. Gittim adama on üç dedim. Sonra neresin dedi. Aslında ben, ben şu an Ankaralıyım arkadaşlar. Ama gittim ona Antalya dedim. Sonra adam güzel dedi. Ve sonra bana aptal, mal, A Q falan dedi. Küfür de yaptı. Büyük ihtimalle bilgilerimi çalıp beni kaçırmak <laughs> istiyordu. Salak adam. İyi ki de yanlış bilgi vermişim. Mala. Mala bak ya. Hala beni kaçıramazsın. Salak adam. Ve çatımız da bitti arkadaşlar. Bunu anlatırken. Bakalım şuradan nasıl olmuş be diye. Çok güzel. Tam planladığım gibi olmuş. Buradan odamıza girelim şimdi. İç dekorasyonu falan da yapalım da. Sanki bu oda biraz fazla büyük mü olmuş ne? Sanki böyle kocaman oda gibi.
Neyse buraya yatağımızı falan ekleyelim. Sonra bacımı davet edeceğim. Şuraya dört dolap ekleyeceğim. Süs olsun diye. Okyanus saksısı ekleyeceğim şuraya. Şuraya şöyle. Ortaya ekleyeyim hatta. Hı. Güzel böyle. Şimdi buraya güzel bir dekorasyon vermek için şöyle yapacağım. Şuraya da şöyle saklama kutusu vardı minik. O nerede? Sandık yazalım. Sandık yazmışız ya. Saklama kutusu o zaman. Bu ne? Dolap yazalım. Şu ahşap dolaplardan koyalım ya. Neyse. Ha, şöyle. Bakın buraya git. Dur. Şuraya da ekledim yanlışlıkla. Kalktığımızda böyle geçiyoruz üzerlerinden. Güzel bir dekorasyon oldu bence. Başka ne yapsak? Şöyle avize ekleyelim. Güzel. Hop. I believe I can fly. Güzel aydınlatıyor. Güzel güzel. Aa, çok güzel dekorasyon oldu. Bunu yapalım bence. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu şu an dekorasyon arkadaşlar. Bayıldım.
Kum, titanyum tozu, bir gibi şeyler var burada. Tar. Bu tar ne ya? Koyulmuyor da. Saçma sapan bir şey işte. Onun yerine bunu alalım. Bu arada buralar çok boş kaldı. Onu ben de onu ben fark ettim. Altın var mı? Altınla kaplayalım buraları. Altın. Kutsal yapraklar. Tiz blok. Altı blok. Bas blok. Kutsal gövde. Kutsal gövde ne şöyle? Ha, bir ağaç. Şöyle. Ama altınlı ağaç. Oha. Dur, yanlış ekledik. Şöyle güzel bir giriş oldu. Giriş oldu. Hatta dur şöyle olsun. Daha da iyi olur. Şöyle güzel bir giriş yapıyorum ben. Siz eğer bunu yapıyorsanız bunu eklemek zorunda değilsiniz. Sadece ben güzel bir görünüm olur diye yapıyorum. Kırmızı halı da serelim. Bu aranın halıları kırmızı olacak da dur. Acaba girince nasıl görünüyor? Dışarıdan bakınca normal. Böyle giriyorsun. Dınınınını. Nınınınını. Neyse. Şimdi pamuk keçeyi bulalım. Heh. Pamuk keçe burada. Şimdi bununla kırmızı. Bu lüks mü? Yok, lüks değil bu. Lüks vardı şurada bir tane. Heh, bu. Bak lüks. Geri kalanını böyle halıyla kaplayacağız arkadaşlar.
Lan rengi açma açma. Çok konuşmadığımı fark ettim. Nedense evi döşerken konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Allah. Buzu neden aldım ben şimdi? beş parttan beri değişmeyen bloklar var. Çimen, toprak ve doğal buz. Tebrikler. Şu an halıları bildiğin serdik. Böyle bir yerde yaptık. Hatta dur, bunun üstüne bir şey <laughs> yapmak istiyorum. Yatakhane. Üste yatakhane yaptık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Uçmak istediğimizde buraya gelip yapacağız işte. Burası çok boş kaldı, onu fark ettim. Yapacak bir şey yok. Hadi geç, havuzu yapacağız daha.
Şimdi öncelikle havuz için biraz ışık lazım. Neden her yerde kutsal gövde çıkıyor? Lamba yazalım. Mantar lambalardan ekleyelim işte. Ahşap, ahşap daha iyi aydınlatıyor. Bu yüzden ahşap ekleyeceğim. Allah! Dur oraya taşma. Tamam. Güzel. Daha çok ekle. Şuradaki silebiliriz. Şimdi buraya havuz için minik bir delik açıyoruz. Havuzu ışıklandırmak için de böyle minik minik şeyler koyacağız arkadaşlar. Havuzu kazıyoruz şu an arkadaşlar. Şimdi taşlara kadar kazmalıyız.
Allah, bir tane fazla oldu. Bu yetişmeyebilir pek arkadaşlar. Bu yüzden yani daha kocaman bir havuz var yani. Bu yüzden ben video dışında da biraz havuz kazacağım. Yerleştireceğim de. Videodan sonra bu havuz bitmiş olacak. Yani bitmiş olur herhalde. Şu an böyle kazdım. O zaman bu videoda bay bay. Hoşçakalın. yirmi üç dakika olmuş. Oha, bay bay. Lan hala duruyor oluyor. Bay bay.